Selamlar arkadaşlar, Resident Evil 5'in Türkçe oynanış 10. bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde Antik Aztek şehri gibi bir yere gelmiştik. Orada devasa bir bulmacayı çözmüştük. Yaralıydık Chris olarak ve oradan bir şekilde kaçtık. İşin sonunda animasyonda, artık sinematikte Excella denen kadının görmüştük ve Wesker yanındaydı. Ona bir şey enjekte etmişti. Ve sonra da tabii ki maskeli olarak Jill gelmişti ve aklıma gelmedi. Excella ile beraber eşlik ederek odadan çıkmıştı ve Wesker'ın son bir yeraltı sığınağı, böyle fabrikası gibi bir yerde saklandığını görmüştük ve Spencer'la geçmiş konuşmalarını gördü. Bir tanrı olacaksın, en süper insana dönüşeceksin falan filan diye. Sonra Spencer'ı nasıl öldürdüğünü ve sanırım bunun için sana teşekkür etmeliyim Spencer diye böyle hafif tebessüm ettikten sonra Ouroboros yazılı devasa birçok savaş başlığı görmüştük. Yani birçok savaş başlığı var. Ortalığı dağıtacak pezevenk. Ona hazırlanıyor. Şunu dur. Grenade Launcher'ı remove'la şeyden. Jill diyorum ya, pardon. Sheva'dan. Tamamdır. Şu şeyleri ayarlayalım. Ondan sonra girelim. Şu elektrik şeylerini falan atacağım ya. Hiçbir halta yaramıyor. Yakına girmen gerekiyor. Yakına girdiresiye kadar zombiyi hallet geçtim ya. Tamam. Sheva'da 3 slot boş bıraktım. Kendimde 2 slot. Bir dakika. Kendimdeki slotları şeyle dolduracağım. Flame, flash, electric, explosive, nitrojen.
Tamam. Bir tane de asit koyalım şeye. Flash'a şeye gerek yok. Flame'e tamam. Onu ben sonra Sheva'dan alırım bomba atarda. Burada yanlış hatırlamıyorsam Reaper denen böyle peygamber devesi gibi sokuk yaratıklar vardı. Onlar şey yapıyordu. Şimdi Warship area. Tamamdır. Gidelim. Can var mı can?
Take it.
Roger. You need to be careful.
Thanks for the help. Take it.
Okay.
Bombayı aldırmasaydım keşke. Neyse yürü. Hala Aztek şehrinden çıkamadık. Belli yani yapılar hala aynı. 3 tane daha şey bulacağız. Anlaşıldı. Güneş paneli mi lan onlar? Vallahi güneş paneli. Öf. Yakar oğlum bunlar adamı.
Impressive. They appear to be focusing sunlight into a laser-like beam.
İnanılmaz diyor. Güneş ışığını lazer şeyi gibi kullanabiliyorlar. Diyorum ya oğlum, akıllı zombi bu piçler. At lan. Selamünaleyküm beyler. Piçler ya. Selam verdik o kadar. Aldık bir tanesini. C symbol. Ya gözünün önündekini atamıyorum ama.
Come on!
Okay.
Ağzına sıçayım, çok yanlış yer.
Come on!
Okay.
Ananı sikeyim, ikinci bir lazer varmış. Ben onu görmedim. Aa, yandım ana. Hadi lan. Yavşak çalıştır diye bekliyoruz amına. Bu ne oğlum, her yerden. Allah belanı, tek tek gelin. Nereye gideceğim? Fuck.
Give me a grenade.
Take this.
At şunu ya.
Thanks, partner.
Come on!
Okay.
Bir şekilde o tarafa kaçmamız lazım.
Go!
Okay.
Shut up!
Okay.
Atla şuradan. Ağzına. Gitmemiz lazım buradan. Yoksa yemin ediyorum hoşaf oluruz. Nasıl yakalandın arkadaş onu ben anlamadım seni ya. Hay parasına sıçayım ya. Bana başka bir şey lazım oğlum. Şu lazer bir kez daha gitsin. Koş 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 koş. Gel şurada siper al. Açıkta durma salak gibi yanacaksın. Ya bir yürü git sonra dönüş. Tamamdır, 3. hamlemi de aldık. Lan siz de dönüşecek bahane mi arıyorsunuz anlamadım ki.
Give me a grenade.
Use this.
Bir dakika. Ya anasını. Ananı Ah!
O kadar belliydi ki orada bir tane bir şey olacağı ama nereden geleceğini bilemedim. Şunları şey yapalım. Su şeyi, bilmem ne şeyi falan filan.
Are you okay?
Değilim, değilim. Okey okey değilim. Buraya.
Go!
Okay.
Come on!
Roger.
Arkadaş adamlar her yere bu tuzağı koymuş ya. Tamam eskiden meşhurdu böyle bu tuzaklar. Hep zekice, dahice tuzaklar da. Kardeş <laughs> öleceğiz ne yapayım ya. Bir şey yok değil mi buralarda? Yürü. Ha, bir tane daha bir şey var. Güneş. Abo, wow, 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 wow. Var ya şimdi o şey gibi sıcaktır ha. Bunu bir şekilde de çözmemiz gerekecek. Ha, belliydi bu.
I see. There's a trick to getting out of here.
Buradan çıkmamız için bunu şey yapmamız lazım. Dur.
Tread carefully. Those beams are dangerously focused.
Gerçekten tehlikeli derecede şeyler. Yani onu biz de biliyoruz ama. Ha, sen cover'ını aldın. Sen ben ne bok yesem yiyeyim değil mi? O kafa. Dön bakayım. Ha, bu iyi ki kolaymış. Hemen geçiverin der gibi.
Looks like it worked. Are we finished?
Bitirdin mi diyor. Bitirdim bitirdim gel. <laughs> Bu kolay da bundan biraz daha vardır. Oha sisteme geliyor.
That pillar's in the way, but I think we can knock it over.
Sanırım bu buradan olmayacak. Şunun bir yönünü çevir. Tamam. Dur çözeceğiz bakalım dur. Bir anda cartı çekmeyelim de. Kır şunu da. İşe yaradı. Lan korktum bir an, acaba dedim onu çevirirsem arada mı kalırım?
Another one down.
Come on!
What's next?
Bir tanesi daha gitti. Şu sırada ne var? Koş ablacığım koş. Bütün işi biz görelim.
Come on!
Forget it!
Come on!
You can't be serious.
Ciddi olamazsın diyor tabi. Biz amele gibi yapalım değil mi işi? <laughs> Ne lan? Ananı tövbe estağfurullah. Surat. Ama burada bir bok yokmuş. Şimdi lazer nereden geliyor? Oradan. Şunu şöyle bir adım çevir. Tamam. Şimdi şunu da siktir, yanlış oldu. Tamam, şöyle çevir. Başka buradan böyle alacaksa doğrudur. Amına koyayım ya. Chris'in meşhur üçlü tabancası. Onu aldım artık, öbürü siktir boktan gelmiyor. Bunun en azından daha güzel sıkılır. Şimdi her şeyi yaptım gibime geliyor. Duvarı ısıtıyor bu. Şunu şöyle çevirirsem herhalde zannımca evet. Nice. O ne lan? Odalar açıldı. İki tane. Burası değil.
Come on!
Forget it!
Burada ne var? Altın bok böceği şeyi varmış. Gergedan böceği miydi? Öyle bir şey diyorlar buna da. Sonra altar. Diğer şey neredeydi? Şurada. Tamam, buraya gidelim. Ha siktir. Burayı açtık da yönünü çevirmemiz gerekecek şimdi. Onu nasıl edeceğiz? Buraya bakan hangisi? Şu. Şunun yönünü çevireceğim. Bir dakika. Geliyorum, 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 geliyorum. Şunu çevirirsem herhalde olur diye tahmin ediyorum. Dönüver, dönüver, dönüver. İşte budur. Ben nasıl çıkacağım buradan?
Buradan bir şekilde çıkma yolumun olması lazım ya. Bir dakika. Yönünü mü değiştireceğiz acaba? Işının gelme açısını. Sıçtım batırdım galiba ya. Dur bakayım. Ama beni burada tuzak bırakıyor. O kötü. Sheva bir şey yapsana amına koyayım. Ne biçim yardımcı adamsın ya. Tamam da ben nasıl çıkacağım buradan? Şu altın gösterdiği şeyi almak acaba bir fayda sağlıyor mu ki? Ona hiç gitmedim. Ona bir... Allah belanı vermesin lan. Ben çevirmemi bitirmeden kendi kendine döndü. Bırak. Ha. Bir onu bir almayı deneyeceğim. Bir halta yarıyor mu acaba? Kademe kademe zorlaştırmışlar işte. Sonuncu daha bir zor. Ne lan? Yılan. Bir sürü yılan var amına. İşlerim yılanla. Bunların yönünü bir şekilde değiştirmek lazım ama şunu şöyle çevirsem boşa dönüyor değil mi? Hayır. Allah cezanı vermesin. Hah, böyle oldu. Ben dışarıdayken yapmam gerekiyormuş. İçerideyken çevirdim. İçeridekinin ayarını sabit tutup dışarıdakinin ayarını ellemek gerekiyormuş. Aslında çok basit bir şeymiş. Birazcık uğraştırdık kendimizi. Neyse Sheva yürü lan.
Come on!
You can't be serious.
Ya Sheva idiot musun? Yürü ya.
Come on!
I can't right
Kafa atacağım yemin ediyorum karıya ya.
All right.
Harika yaptık diyor. Ne yaptın lan? Olduğun yerden duruyorsun. İnsan bir akıl verir. O öyle olmaz böyle olur diye. <laughs> Sadece izlediğin ne kalıyor ya? Hızlı gelsene lan.
You can't be serious.
You can't be serious.
İbnelikteyim amına koyayım. 50 kere basar. Yürü lan. Nereye çıktık lan? Oo, direkt acayip bir yere çıktık ya. Hadi bakalım. <clears throat> Burası ne lan? Bahçe gibi. Vallahi bahçe herhalde lan.
What is this place?
Burası da ne böyle? Yemin ediyorum şey bahçesi büyük ihtimalle o. Yaptıkları virüsün çiçeği. Sonuçta virüsler, antivirüsler falan filan şeyler hep böyle yerlerde yapılıyor ya. Otlar, botlar.
How can they survive underground?
Yer altında nasıl bunlar hayatta kalabilir ki diyor. Normal çiçek değil ablacığım onlar.
These are no ordinary flowers.
Bunlar normal şey çiçeği değil diyor.
Wait.
Bekle. Ne oldu lan? Umbrella.
Umbrella?
What?
Ne?
What was Umbrella doing?
Umbrella burada ne yapıyor diyor.
I don't know.
Bilmiyorum.
It doesn't look like anyone's been around for a while.
Ama uzun süredir doğru düzgün bir şey yaptıklarını görmedim diyor.
You can be sure they wanted to keep this place a secret.
Some of this equipment's got the Tricell logo on it.
Burayı gizli tuttuklarına göre bir şey var diyor. Tricell logosunun olduğu tarafta diyor.
They're working together.
Birlikte mi çalışıyorlar diyor. Evet hacı. Yani bunu bilen biliyor tabii de siz yeni öğrenmiş olabilirsiniz. Bu bölüm de uzundu gayet. Uğraştırdı evet. Arkadaşlar bu bölümü de burada noktalayalım. Yavaş yavaş cevapları öğrenmeye gidiyoruz. Ölüp giden Irving'in söylediği gibi. Bakalım bu mahzenlerin sonu nereye, çıkışı nereye varacak? Bekleyip göreceğiz. Yanına çıkan videolara tıklayarak diğer videolara eklentilere tıklayarak gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.